Mor ışık ve ametistin enerjisiyle uyumlanma meditasyonuyla karşınızdayım canlar. Meditasyon çalışmamıza başlamadan önce her zaman olduğu gibi elinizi, yüzünüzü soğuk suyla yıkamanızı, mümkünse ılık bir duş almanızı tavsiye ediyorum. Mum yakabilirsiniz, tütsü yakabilirsiniz. Varsa bir ametist taşını avuçlarınızın arasında tutabilirsiniz. Bu taşla sizin aranızdaki bağı güçlendirecektir. Eğer ametist taşınız yoksa şimdilik gözlerinizi kapattığınızda bir ametist taşınız varmış gibi imajine edebilirsiniz. Adeta kocaman bir ametist taşının önünüzde durduğunu veya avuçlarınızın arasında bir ametist taşı olduğunu hayal edebilirsiniz. Biliyorsunuz, evrende her şey enerji, bilinçaltınızda gerçekle hayali ayırt edemediğine göre siz gözünüzü kapatıp o ametist taşını karşınızda veya ellerinizin arasında imajine ettiğinizde bunu gerçek gibi algılayacaktır. Meditasyon çalışmamıza başlamadan önce sokak hayvanlarına vereceğiniz her bir tas mama ve su için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Katlanarak, çoğalarak sizlere geri dönsün. Bulunduğunuz yerde sokak hayvanı yoksa mama kumbarasının linki yine videonun açıklamalar kısmında mevcut. Çok fazla gelen sorulardan bir tanesi de diğer kanalımdan söz ettiğimde o kanalı nasıl bulacaklarını veya bulamadıklarını söyleyen canlarım için. Diğer kanalımın linki de yine bu videonun açıklamalar kısmında mevcut. Meditasyon çalışmasına başlamadan önce niyetinizi videonun yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Niyetinizi hem düşünsel hem dilinizle hem de kinestetik olarak, yani yazarak aktif etmiş olacaksınız. Videonun yorum kısmına ametist taşının mor ışığıyla uyumlanmaya niyet ediyorum yazmanız yeterlidir. Sessiz, sakin, rahat edebileceğiniz bir ortamda uzanarak veya oturarak bu çalışmayı yapabilirsiniz. Haydi çalışmamıza geçelim canlar. Şimdi rahat bir pozisyon al- alın. Oturabilirsiniz veya uzanabilirsiniz. Elleriniz açık, avuç içleri yukarıya baksın. Avuçlarınızın tam ortasında ametist taşı imajine edebilirsiniz. Eğer ametist taşınız varsa avuçlarınızın orta kısmında tutabilirsiniz. Ancak avuçlarınız açık olmalı çünkü ametist taşının enerjisiyle uyumlanıyorsunuz. Derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al Ve yavaşça ver. Her nefesinde biraz daha şu anda olduğunu hatırla. Benim sesimdesin. Zihninden düşünceler geçebilir. İzin ver, akıp geçsinler. Bedenini hisset. Al nefes. Ver nefes. Şimdi ayaklarının altını hisset. Bacaklarını hisset. Kollarını, omuzlarını ve hepsini teker teker, yavaş yavaş gevşet. Tüm kaslarının birer birer gevşediğini fark et. Zihninde bir sessizlik oluşmaya başlıyor. Sadece benim sesimi duyuyorsun. Günün düşünceleri, sesleri, görüntüleri, hepsi adeta bir bulut gibi senden uzaklaşıyor. Şu an sadece sen ve nefesin burada. Nefesini biraz derinleştir. Her nefeste adeta evrenden, Yaradan'ın katmanından mor renkli bir ışık, bir enerji çekiyorsun. Al nefes. O mor enerjiyi çek bedenine. Ver nefes. Sen nefes alıp verdikçe bu mor ışık seni sarıyor, sarmalıyor. Her nefeste biraz daha, biraz daha ve biraz daha fazla. Şimdi avuçlarında duran o ametist taşını hisset. İmajine ettiğin o taşı veya gerçek ametist taşını avuçlarının tam ortasında hisset. O taşın mor rengi, derinliği, sana verdiği huzuru, o kadim bilgeliğini hisset. Ve o taştan mor bir ışık avuç içlerinden yavaşça bedenine doğru yayılmaya başlıyor.
Önce ellerini sarıyor, kollarına doğru yayılıyor, kollarından kalbine doğru ilerliyor. Şimdi kalbinde mor bir ışık kapısı açıldığını gör. Mor bir ışık, sakin, yumuşak, güvenli bir enerji yayacak bulunduğun her yere. Hem bedenin bu mor ışıkla doldu ve senin bedenindeki yansımasıyla bulunduğun oda bu mor ışıkla aydınlanıyor. Sakin, yumuşacık, güvenli bir enerji yayıyor etrafa. Adeta kalbinde mor bir menekşe açıyor gibi. Başının tepesinden ayak parmaklarına kadar tamamen mor bir ışık okyanusu içerisindesin adeta. Dönüşüyorsun. İlahi korumanın kollarındasın. Ve şu an uyanışın başladığı o rengin tam ortasındasın. O mor ışık okyanusu içerisindesin. Senin enerji alanın ametist enerjisiyle doluyor ve sen onunla şu anda uyumlanmaya başlıyorsun. O enerjiyi hisset. Sana bunun için biraz zaman vereceğim. Şimdi dikkatini yavaşça zihnine doğru kaydır. Zihninde belki hala anılar, sesler, düşünceler, görüntüler dolaşıyor olabilir. Hiçbirini bastırmaya çalışma. Sadece izle ve mor ışığın onları dönüştürmesine izin ver.
Bu mor ışığın zihninin içerisinde her bir kıvrımı, her bir köşeyi dolaştığını hisset. Her bir düşünceyi sarıp sarmalasın, yumuşatsın ve huzura dönüştürsün. Mor ışık enerjisine izin ver. Ametist enerjisi zihninde sakin bir göl oluştursun. Yüzeyinde hiçbir dalga olmayan, tertemiz, sakin bir göl. Sadece huzur hisset. Zihnin hafifliyor. Adeta bir ağırlık kalkıyor. Bu dinginliği hisset. Bu mor ışık zihninin içerisini şifalandırırken berraklaştığını gör. Şimdi dikkatini kalbine getir. Kalbini mor renkli bir ışığın çemberi içerisinde hayal et. Bu ışık seni hem koruyacak hem kalbini yumuşatacak. Halen hissettiğin kırgınlıklar varsa bu eski enerjileri eritecek. Öfkelerini eritecek. Mor renkli bu ışık her şeyi dönüştürecek. Bu enerjiye kalbinde taşıdığın yükleri ve artık sana hizmet etmeyen o eski anıları, çocukluğunda yaşadığın, içinde kalan ukdeleri ve her ne taşıyor ve kendine yük ediyorsan hepsini bu mor enerjiye teslim et. Ve kalbinden evrene doğru yayılan mor bir ışık var artık. Artık ametist enerjisiyle birleştin. Ametist enerjisiyle birlikte saf sevgi frekansı yaymaya başlıyorsun. Daha arınmış, daha dingin ve daha güçlü bir sevgi enerjisi.
Bu sevgiyi hissederken derin bir nefes al ve yavaşça ver. Nefesini verirken kalbinin şu anda özgür, yumuşacık ve huzurlu olduğunu fark et. Kalbini özgür bırak. Şimdi başının tepesinde tam taç çakra bölgene odaklan. Orada mor renkli bir menekşenin spiral şeklinde döndüğünü gör. Yavaş ve zarif. İşte bu enerji, bu mor renkli enerji seni ilahi bilince ve Yaradan'ın katmanına bağlıyor. Yaradan'ın katmanından gelen mor enerjiler şimdi başının tepesindeki bu mor menekşeyle bedenine dolmaya başlasın. Boynundan, kalbinden, karnından, ayak tabanlarına kadar tüm bedenini arındırsın. Bu mor frekans sadece seni değil, çevrendeki tüm enerjiyi de dönüştürüyor. Bulunduğun alan mor bir ışıkla doluyor. Kendini bu ışığın içinde tamamen güvende hisset. Ve şimdi kalbinden yükselen bir cümle olsun. Ben mor ışıkla birim. Ametist enerjisiyle uyum içindeyim. Bunu kalbinden hissedip, mümkünse tekrarlayıp enerjini yükselt. Mor ışıkla birim. Ametist enerjisiyle uyum içindeyim. Artık tüm alanlarında derin bir huzur var. Kalbin tamamen açık. Ruhun dengede ve ametist enerjisiyle bütünleşmiş durumdasın. Şimdi Yaradan'a bir şükran, bir teşekkür gönder. Şu an için, bu enerji için, bu sessizlik ve huzur için şükürler olsun.
Ve ametist taşına, enerji alanına seni kabul ettiği için, mor ışığa ve en önemlisi kendi ruhuna ve bütün varoluşa teşekkür et. Derin bir nefes al ve nefesini verirken arındım, dengedeyim, ışıktayım diyebilirsin. Al nefes, ver nefes. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Kendini yeniden doğmuş gibi hissedebilirsin. Bu enerji artık seninle ve her nefeste mor ışığı mutlaka hatırla. Mor ışığın huzuru, ametistin bilgelik enerjisi daima seninle olsun. Yaradan zaten seninle. Sevgiyle ve hoşça kalın.